Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de su kimyası ve su arıtımını yapacağız. Tonguç evladım.
Hocam arıtma cihazını satacağız.
İçtiğimiz suyun içinde ne var biliyor musun? Hiç düşündün mü?
Su var hocam.
Harika, su var. Çok güzel, doğru cevap. O zaman sen her şeyi anlamışsın. Tebrik ederim. Erol, rahatsız mısın? Suyun sertliği diye bir konu var. Hiç duydun mu böyle bir şey?
Su yumuşacık bir şey hocam. Ne sertlik olacak.
Evladım işte bak şöyle bir şey var. Artık suları sert su ve yumuşak su diye ikiye ayıracaksın Tonguç. O zaman neymiş evladım? Su dediğimiz şey aslında sert de olabilir Tonguç, yumuşak da olabilir. Bunu günlük hayattan nereden görüyoruz biliyor musun evladım? Bak şunu unutma.
Nereden görüyoruz hocam?
Bak kettle var ya, hani böyle su kaynatıcı alet var ya.
Evet hocam.
Su kaynatıcı aletin dibinde kireç bulursun bak. Böyle böyle kireçler bulursun. Bunun sebebi şu. Aslında sert sudan dolayı şehir şebekesinden sert su alıyorsun ya. O sert suyu kaynattığın zaman o iyonlar çöküyor aşağı. O yüzden aslında kireç görürsün. Aynı zamanda çamaşır makinesinin kireçlendi. İşte ondan sonra bir reklam var ya hani. Rezistanslarının kireçlenmesin diye şunu kullanın falan diyorlar ya.
Ha evet hocam.
Ha, bu reklamdaki gibi şöyle düşün Tonguç. Çamaşır suyunun ısıtıcıları sıcak su sıcak olduğu için sert suyun içindeki iyonlar yapışıyor ona. Ve kireçlenen çamaşır makineleri bozulabiliyor. Bunlar günlük hayattan örnekler. Bazı insanlar hassastır suya karşı, anlayabilirler. Mesela bazen sabun kullanıyorsun elinde ama köpürmüyor Tonguç. Bunun sebebi ne olabilir biliyor musun evladım? Çünkü çok sert olduğundan dolayı su köpürtmüyor suyu.
O kadar yani.
O kadar sert. Peki suya sertlik veren iyonlar nelerdir biliyor musun evladım? Ca artı 2 ve Mg artı 2'dir evladım. Bunları duydun mu? Kalsiyum, kalsiyum ve magnezyumdur değil mi evladım?
Bunlar suya sertlik mi veriyor hocam?
Harika. Eğer bunlar fazla olursa, bunlar fazla olduğu zaman su bizim için sert su oluyor Tonguç.
Elimizi acıtır mı hocam?
Hayır, elimizi acıtmıyor evladım. Eline çarptığı zaman hissedemezsin bunları. Bunlar o kadar küçük, suyun içine çözünürler.
Ha iyi bari.
Ama içtiğin zaman hissedebilirsin. Veya işte
Hocam bazı sular var. Ben mesela İstanbul'da Bakırköy'de hocam elimi suya sürüyorum. Saçımı taradığım zaman saçım öyle yumuşacık oluyor. Su niye öyle oluyor hocam?
harikasın.
Gerçek diyorum, şaka yapmıyorum.
Evladım yumuşacık aslında şöyle düşün Tonguç.
Yumuşak yumuşak bir şey var içinde. Klorlu olduğu için mi?
Hayır, yumuşak olduğu için su gerçekten de iyonlar yok içinde. Mesela sert suyla kafanı şampuanla yıkamaya çalışsan köpürmez. Ama yumuşak suyla yıkasan bayağı bir köpürür. Bak şunu unutma Tonguç. Suyu biz ikiye ayırdık ya Tonguç. Sert ve yumuşakla ayırdık ya. Şimdi sen hangi suyu içmelisin sence?
Bence yumuşak su içmeliyim hocam.
Ha, öyle geliyor değil mi insana? Hayır, sen içme suyu olarak normal sertlikte su kullanmalısın.
Ha.
Çünkü bu kalsiyum ve magnezyum kemiklerin gelişimi için çok gerekli. Ama hangi suyu yumuşak su olarak kullanmalısın biliyor musun? Temizlik suyunu Tonguç. Bak temizlik suyunu yumuşak su seçersen elin daha iyi köpürür. Çamaşır makinesi bozulmadan çalışır ve çamaşır makinesi Kıyafetleri daha iyi temizleyebilir. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Evladım o zaman sert su. Sert su nasıl yumuşatılır peki?
Yumuşatıcı koyarsak.
Şimdi şöyle düşünelim, kaynatma yöntemi diye bir şey var. Kaynattığın zaman suyu kettle'da veya işte böyle çaydanlıkta kalsiyum ve magnezyum çöküyor evladım. Nereye çöküyor biliyor musun?
Dibe.
Dibe çöküyor ve süzme ile de bu dipten alabiliyorsun bunu. Özellikle sert suyu yumuşatmak için böyle büyük bir mekanizma kuracaksan kaynatma yaparak, yani kettle'la falan yumuşatabilirsin. Özellikle çay içerken yumuşak su tercih ederiz. Dolayısıyla şöyle düşün Tonguç. Çok çay içiyorsan aslında gerekli olan mineralleri de alamıyorsun.
Evet hocam. Aa.
Normal su içmek çok faydalı bir şey. Kalsiyum ve magnezyum minerallerini alıyorsun demektir. Aynı zamanda arıtma cihazlarıyla arıtılabilir. Yani sert suyu yumuşak suya dönüştürebilirsin. Ne kullanılıyor biliyor musun arıtma cihazlarında? Reçine kullanılıyor evladım.
Aa.
Aynen reçine kullanıyorsun ve sert suyu bir anda, sert su buradan giriyor Tonguç. Sert suyun içinde ne vardı evladım? Söyler misin bana? Şurada bir reçine var diyelim.
Kalsiyum ve magnezyum.
Harika. Şöyle bir reçine var diyelim. Buradan ne geliyor evladım? Söyler misin bana? Kalsiyum ve magnezyum geliyor değil mi?
Evet hocam.
Kalsiyum ve magnezyum geliyor. Kalsiyum ve magnezyum bu reçinenin içinde bulunan sodyum iyonlarıyla çarpışıyorlar. Bu taraftan ne çıkıyor biliyor musun evladım? Yumuşak su çıkıyor.
Aa.
Bir anda bak mor renkli yaptım zaten yumuşak su olduğu için. Ve buradan ne iyonları çıkıyor görüyor musun evladım? Sodyum iyonları çıkıyor. Kalsiyum ve magnezyum burada takılıp kalıyor.
Anladım hocam.
Kalsiyum ve magnezyum burada takılıp kaldığı için bu tarafa yumuşak su çıkıyor. O zaman sertliğe sebep olan kalsiyum ve magnezyum iyonunun yerine başka iyonlarla değiştiriliyor. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Hangi iyonlardı bunlar? Sodyum iyonuyla değiştiriliyor diyebilirsin.
Sodyum Na.
Hatta biz buna ne diyoruz biliyor musun? İyon değiştirici reçine diyoruz evladım.
Ha.
İyonları değiştiriyor çünkü. İyon değiştirici reçine ile sert suyu yumuşak suya giriyor. Peki maden suyu nasıl yapılıyor Tonguç? Sürekli içiyorsun sen.
İçine madenden malzemeler katılır. Maden suyu olur hocam.
Şimdi bak, maden suyu dediğimiz şeyle soda farklı şeyler.
Aa.
Maden suyu dediğimiz zımbırtı tamamen doğal. Yer altından çıkıyor. Yeraltı sularından oluşuyor. Ve mineral bakımından çok zenginler. Dolayısıyla aslında serttir maden suyu. Sertliği çok yüksektir. Kalsiyum ve magnezyum mineralleri vardır. Ama ekstradan buna ne basıyorsun biliyor musun? Karbondioksit gazı basıyorsun. O yüzden böyle maden suyu köpürüyor.
Asitli oluyor.
Böyle hani gaz çıkışı oluyor.
Ha.
Görüyorsun, asitli oluyor. Asit dediğimiz şey aslında karbondioksit.
Yapay sodada ise Tonguç suya sadece karbondioksit basıyorlar ve hani açtığın zaman oh böyle fokur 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 oluyor. Zaten bizim Türkiye'de o kadar çok maden suyu kaynağı var ki içtiğimiz sodaların çoğu maden suyu.
Ha iyi bari.
Dolayısıyla ama yurt dışına gittiğin zaman hep yapay sodalarla karşılaşırsın.
Aa yazık ezikler.
Hatta Amerikalılar şey derler. Kola, ondan sonra işte Fanta bilmem ne falan. Onların hepsine soda derler.
Ha.
Çünkü evladım onların hepsi aslında gazlı sudur.
Anladım.
Gazlı su, yani soda Amerikalılar için sudur biliyor musun Tonguç? Sadece gaz basılmış sudur.
Ha. Anladım hocam.
Dolayısıyla bizde ama öyle bir şey yok. Bizde o kadar çok maden suyu kaynağı var ki çok şanslıyız.
Çok şükür, çok şükür.
Ve kemik gelişimimiz de çok güzel o yüzden.
O yüzden çok güçlüyüz. Koduk mu oturturuz hocam.
Ne biçim saçma sapan. Şehirlerde su arıtımına baktığımız zaman Tonguç, akarsular, göller ya da barajlardaki sular kullanılıyor. Ama nasıl arıtılıyor biliyor musun bunlar Tonguç?
Arıtma cihazıyla.
Evladım su bir kere şunu unutmayacağız. Su neden arındırılıyor? İyonlardan arındırılıyor Tonguç. Bak şöyle düşünelim. Hayır şöyle bakalım. Su sertlikten arındırılıyor Tonguç.
Evet hocam.
Sertlikten arındırılıyor. Yumuşatılıyor yani. Çok sert olduğu zamanlar kireçten.
Suyumuzun içine yumuşatıcı mı koyuyorlar hocam?
Aynı zamanda ama çok arındırmıyorlar. Çok iyi, belli bir miktar arındırıyorlar. Çünkü kireç falan da var. Onlardan arındırıyorlar. Ve aynı zamanda klor ile mikroplardan arındırılıyor Tonguç. Yani bak klorlama denilen havuzlarda mesela çok klor kokar mesela yüzme havuzları. Bunun sebebi
Evet iğrenç. İçilmiyor hocam. Ben bazen içince midem bulanıyor.
klorlama dediğimiz zımbırtı Tonguç aslında dezenfeksiyon demek. Dezenfeksiyon dediğimiz zımbırtı da mikropların ölmesi demek. Dezenfeksiyon dediğimiz zımbırtı da mikroplara ölüm demek Tonguç. Mikroplara ölüm yapıyorsun ki Tonguç. Mikroplara ölüm. Bu sayede ne olmuş oluyor? Seni hasta yapacak mikroplar seni hasta yapamamış oluyor. Değil mi evladım?
Evet hocam.
Dolayısıyla sen klorlamayla havuzlarda, şehir sularındaki içme sularında dahi mikropları öldürmüş oluyorsun diyoruz. Ve diyoruz ki ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Tonguç Akademi video yağmurumuz devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada.
Tamamdır hocam.